O parfümler.
Bazı kokuları güneşte sıkmamamız lazım o zaman.
Şimdi parfümlerle ilgili birkaç genel bilgi vereyim. Bu bizim nasıl kıyafetlerimiz varsa bazı kıyafetleri yazın, bazı kıyafetleri de kışın giyiyoruz abi. Atıyorum mont yazın giymiyorsun, değil mi?
Evet abi.
İşte parfümler ya soğuk olduğunda giyersin ama böyle yani sıcakta montla çıkmazsın abi.
Ben arada giyiyorum bu.
Şortla tişörtle çıkarsın.
Doğru. Ya
Yani bunlar abi aynı kıyafet gibi. Tamam, bazılarını yazın sıkman gerekiyor, bazılarını da kışın kullanman gerekiyor.
neden böyle peki yani, bir sebebi var mı bunun?
Abi yazın yani ağır kokular, ağır kokudan kastım atıyorum uğul ağacı ya da vanilya, amber, şeker tarzında kokular yazın çok ağır geliyor abi.
Hmm.
Ve zaten hani bu kokular güneşi yediğinde bozulabiliyor. Bazı moleküller, yani bunların içinde aromayı sağlayan moleküller güneşi yiyince bozulabiliyor o parfümler.
Hmm. Bazı kokuları güneşte sıkmamamız lazım o zaman.
Bazı kokular da güneşi görünce daha güzel kokuyor. Mes evet.
Allah Allah.
Daha sıcak bir ortamda sen böyle ferahlık hissi veren bir parfüm koklamayı daha çok seversin. Daha çok hoşuna gider.
Evet.